Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. N'nin R'li kombinasyonu nasıl gösterilir? İki şekilde gösterilebilir. Formülümüz n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir. N'nin R'li kombinasyonu N'nin P'li kombinasyonu eşitse R eşittir P veya N eşittir R artı P'dir. Hangisinin sonucu yanlış verilmiştir? N'in sıfırlı kombinasyonu her zaman birdir. Doğru. N'in birli kombinasyonu her zaman N'dir. Doğru. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı birden on. beşin üçlüsü aynı zamanda beşin ikilisine eşittir. Bu da onu veriyordu. on beş demiş. Yanlış. N'in n'lisi her zaman bire eşittir. N'nin değeri soruluyor. N altı için altının birlisi, altının ikilisi, altı artı altı çarpı beş bölü iki çarpı birden altı artı on beşten yirmi bir elde edilir. N değeri kaçmış? altıymış. Kuralımızı hatırlayalım. N'in P'lisi N'in R'lisine eşit ise N eşittir P artı R veya P eşittir R'dir. X artı dört eşittir iki x eksi bir. X buradan beş veya toplamı üç x artı üç eşittir on beş. üç x on ikiden x dört. Alabileceği değerler toplamı ne oldu o zaman? dokuz mu? Olduğuna göre n değeri kaçtır? N'in sıfırlısından başlatalım ve n'in n'lisine kadar gidelim. N'in n'lisi ile n'in sıfırlısı bire mi eşittir? Artı bir artı bir de buraya ekledim. Neyi verecektir? iki üzeri n'i mi verecektir? iki üzeri n eşittir altmış iki, altmış üç, altmış dört mü oldu? altmış dörtte iki üzeri altıdan n değeri altı bulunur. altı kişilik bir sporcu grubundan dört kişilik bir takım, altının dörtlüsü ve bu takım içerisinden de bir kaptan, dördün birlisini seçeceğim. V dediği için çarptım. altının dörtlüsü de altının ikilisine eşittir. dördün birlisinden altı çarpı beş bölü iki çarpı dörtten on beş çarpı dörtten altmış gelir.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? üç kız beş erkek öğrenci arasında üç kişilik bir grup seçeceğim. sekizin üçlüsü elli altı yapar. Doğrudur. Grupların otuz tanesinde iki erkek öğrenci, bir kız öğrenci bulunur. iki erkek bir kız için beşin ikilisi üçün birlisinden otuz yapar. Doğru. Bir erkek iki kız öğrenci için beşin birlisi üçün ikilisi yapar. on beş yapar. Doğru. En az iki kız öğrenci dediği için iki kız bir erkek olabilir veya üç kız olabilir. üçün ikilisi beşin birlisi mi yaparım? Artı üçün üçlüsü. üç çarpı beş artı birden on altı mı? Ne diyor? on beş. E şıkkını da inceleyelim. En çok iki erkek öğrenci demek. Hiç erkek olmayabilir. sıfır erkek, üç kız. üçün üçlüsünden bir. Bir erkek, iki kız olabilir. Bir erkek, iki kız ise beşin birlisi, iki kız, üçün ikilisi mi? beşin birlisi, üçün ikilisi on beş bulmuştuk şurada zaten. Ya da iki erkek, bir kız olabilir. İki erkek, bir kız için de burada yapmıştık. otuz mu gelmişti? Toplam ne yapar? kırk altı yapar. Kümesin alt kümeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki elemanlı alt kümelerin sayısı on beştir. Kaç elemanlı? altı. altının ikilisi on beş mi gelir? Doğrudur. üç elemanlı alt kümelerin sayısı yirmi tanesinden bir elemanı bulunur. Şimdi bir elemanı bulunursa geriye kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. beşin kaçlısını alacağım? İkilisi mi? beşin ikilisi de on yapar. yirmi demiş, yanlıştır. dört elemanlı alt kümelerinin beş tanesinde iki elemanı bulunmaz. dört elemanlı alt küme sayısı altının dörtlüsünden on beş değil mi? iki elemanı bulunmasın. Geriye kaç eleman kaldı? beş eleman mı kalır? Bu kümeden dört elemanlı alt kümeler ne olur? beşin dörtlüsünden beş mi olur? beş tanesinde iki elemanı bulunmaz. Doğru. üç elemanlı alt kümelerin altı tanesinde bir elemanı bulunur ancak iki bulunmaz. İçinde bir olacak, iki olmayacak. O zaman üç, dört, beş, altı mı? Buradan iki eleman seçilecek. dördün ikilisinden altı mı? dört elemanlı alt kümelerin on dört tanesinde bir veya iki elemanı bulunur.
altının şimdi bir ve iki eleman bulursa altının dörtlüsünü mü alırız? on beş alt küme vardır. Hiç bir veya iki içermeyen kümeleri çıkaralım. Yani bir ve iki olmasın. üç, dört, beş, altı değil miydi? Bunun içinde ne bulmuştuk? dört elemanla sadece bir tane küme yapılabilir değil mi? on beş eksi birden on dört elde edilir. Bu da doğru.